Herkese merhaba. otuz üçüncü uygulamamızda bir yürüyen bant uygulaması var. Bu, e, bu uygulamanın mantığı, farz edelim ki bir cismimiz olsun. Burada yürüyen bant üzerinde cismim ilerlesin. Burada cismimi sensör bir algıladığında yeşil lambanın, sensör iki algıladığında turuncu lambanın, sensör üç algıladığında e, mavi lambanın yanması istenmektedir. Burada e, bunun yapısal metni var. Biraz burayı inceleyelim. If sensör bir true, then, eğer sensör bir true'ysa o zaman e, yeşil true, turuncu false, mavi false. Yani yeşili true yap, e, turuncu ve mavi false yap diyor. Daha sonra e, sensör iki ve sensör üç için de aynı durumları yazmış. Burada gördüğünüz gibi sensör iki için sadece e, turuncuyu true yazmış. Daha sonra sensör üç true'ysa yine aynı şekilde sadece mavimiz çıkış vereceği için mavi true yazıyor. Daha sonra bir else if komutumuz daha var. Burada da hiçbir e, sensörün cismi algılamadığı durumdaki komutumuzu yazmış. Yani sensör bir false and, sensör iki false and, sensör üç false. Hiçbir sensörümüz çıkış vermediğinde gördüğünüz gibi yeşil, turuncu ve mavi üçünde de false yazıyor. Yani hiçbir lambamız çıkış vermeyecektir demek istiyor. End if ile metnimizi bitirmiş. Şimdi e, sistemimizi çalıştıralım. Sensör bire bastığımızda bizden ne isteniyordu? Yeşil lambamızın yanması isteniyordu. Sensör bire bastım. Gördüğünüz gibi yeşil lambam yandı. Daha sonra cismimin ilerlediğini farz edelim. Sensör iki bunu algıladığında gördüğünüz gibi turuncu lambam yandı. Daha sonra yine cismim devam ediyor. Sensör üç bunu algıladığında mavi lambam yandı. Bu örnek ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.